Bir düşün, eğer müzik, insanların kolektif duygularından kendiliğinden ortaya çıksaydı, dünya nasıl bir yer olurdu? Sabah işe gidenlerin endişesi, çocukların heyecanı, yaşlıların huzuru. Hepsi bir arada, görünmeyen bir orkestrada buluşur ve bulunduğun ortamın havası anında değişirdi. Her topluluk, anlık ruh halini melodilere dökerdi. Bir şehirde neşe hakimse, kaldırımlarda canlı ritimler yankılanırdı. Tüm kasvetli günlerde ağır ve derin ezgiler havayı sarardı. İnsanlar, çevrelerindeki melodilerden birbirlerinin hislerini anlayabilir, toplumsal dayanışma yepyeni bir boyut kazanabilirdi. Savaşlar başladığında gergin, korkutucu sesler yükselir. Barış zamanlarında ise huzur veren melodiler herkesi sarardı. Belki de duygularımızı saklamak imkansız olurdu ve herkes birbirinin iç dünyasına kulak misafiri olurdu. Müzik artık sadece bir sanat dalı değil, toplumsal bir pusula haline gelirdi. Böylesi bir dünyada hisleri gizlemek mi isterdik, yoksa melodilerle özgürleşmek mi? Bu yeni gerçeklik, insan ilişkilerinin doğasını kökten değiştirir, iletişimin sınırlarını genişletirdi. Duyguların görünür ve duyulabilir olması, empatiyi artırır, yanlış anlamaları azaltırdı. Ancak aynı zamanda mahremiyetin sınırları da zorlanır, iç dünyamızın en gizli köşeleri bile açığa çıkabilirdi. Böyle bir dünyada müzik sadece bir ifade biçimi değil, insanlığın ortak dili olurdu. Peki, bu evrende yaşamak ister miydik?